Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske, Ters Maske vs Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Gideceğiz, pabuç alacağız. Yorumlarda bana demişsiniz ki abi demişsiniz tavşan pabucu alacağına git kedi pabucu al ve burada golemler var. Ben bu golemleri en son gördüğümde beni dövüyorlardı. Umarım bana bir şey yapmazsınız. Bakalım, merhabalar. Evet, hiçbir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Burada bir tane kuşu öldürmüşler. Daha demin buradan bir cırtlama sesi geldi. Bir dakika bakalım. Lan kapıyı niye açtın? Bakayım. Merhabalar. Gel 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 lan oğlum, dur lan dur. Al, golem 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 golem, Allah seni kahretmesin, arkamda koşuyor bir de. Tek yedi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz. Pabuç servetten tavşan ayakkabısı yerine kedi ayakkabısı alacağız. Çünkü siz demişsiniz ki arkadaşlar kedi ayakkabısı al abi, neden kedi ayakkabısı almıyorsun demişsiniz. Creeper'ları bizden kovduruyormuş. Yorumda bir arkadaşımız demiş. Teşekkür ederiz. Hemen ekinlerimizin yanına doğru gidelim. Ekinlerimizden birkaç tanesini satacağız. Ayrıyetten bu creeper parasının umarım fiyatı vesaire değişmemiştir. Şöyle iki tane envanter bırakalım. Biri burada aşağı inmiş biri. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben burayı kapattığıma eminim. %100 bir şekilde böyle kapattığıma eminim. Biri girmiş aşağıda bir şeyler yapmış. Kadir abi yapmış olabilir mi? Kadir abi sen mi girdin benim dükkanıma?
Ulan orası bir kere senin dükkanın değil. Tamam, orası senin tarlan. İlk önce nereye girdiğimi söylemem. Tamam mı? Seni ilgilendirmiyor. Haberin de yok. Kamera taksaydın.
Bak ya, kesin sen yaptın var ya, seni yakalarsam orada bir güzel keseceğim. Ben buradan 1 lira 1 lira 1 lira 1 lira 5 lira 5 lira satayım ekinlerimi. Sonrasında gideceğiz, creeper parası alacağız. Creeper parasını aldıktan sonra çok fazla şekilde envanter parası satmamız lazım ya. Ya ben bunları videodan önce yapayım arkadaşlar. Bunlarla muhatap olmak istemiyorum. En azından gideriz videodayız diye böyle birazcık sinir ederiz. Çünkü böyle alışveriş yaparken ben bunlarla uğraşamıyorum. O bahşiş vermedim. Harbiden vermedim ha.
Ulan ne pinti adamsın ya. Bir tane versen ne olur. Burada işçi çalıştırıyoruz. Be, işçi işçi.
Bana ne ya, Allah Allah, git bunları zaten çok fazla şekilde satıyorsun sen. Bu golemler var ya bir gün beni dövecek. Bir şey diyeceğim, burada niye bu kadar çok golem var? Var ya bunlar bir şey çeviriyorlar. Bunlar var ya kesin bir şeyler çeviriyor. Kesinlikle bu kadar golemin olması iyiydi. Yakup abi golemleri gördün mü?
Ulan sana kaç defa diyeceğim. Bu tezgahı bir daha çıkarsan Creeper parası satmayacağım sana. Adam olacaksın ilk önce.
Ya bu da hemen sinirleniyor arkadaşlar ya. 2 dakika yanlışlıkla ayakkabıyla çıkıyorum arkadaşlar. Ayakkabı direkt zıplattığı için bizi havaya. İster istemez tezgah çıkmış oluyoruz. O yüzden yavaş yavaş gidelim. Bir sonrakisinde vallahi var ya satmazsa sıkıntı olur bizim için. Yine eksik kaldı bak. 4 tane eksik kaldı. Kaç para ihtiyacımız var, ne kadar pahalı bu ya. Evet arkadaşlar bayağı pahalıymış. Yani bize 90 101 tane para lazım. Evet, kedi ayakkabısı için. Bizim envanterimizde başka para var mı? O 17 tane daha creeper paramız varmış. Tamam, o zaman çok hızlı bir şekilde alabiliriz. Ben ekinleri tekrardan satmaya devam edeyim. Her zamanki gibi bunlar çok hızlı bir şekilde doluyor arkadaşlar. Burada da acayip fazla şekilde çalışan tarlacılarımız var. Gerçekten 10 numara 5 yıldız yapmışım ya. Bakalım daha da değerli şeyler bulabilecek miyiz? Tamam pardon, özür dilerim.
Ulan özür dilesen ne olur. Bak golemlere söyleyeceğim. Seni var ya bir güzel dövsünler. Yeter artık ya. Gitmişsin. Yakup'un tezgahına da çıkmışsın. Hayırdır, bir mesaj falan vermeye mi çalışıyorsun?
Yok arkadaşlar herkes çok gergin, inanılmaz inanılmaz. Yani beni dövdürtmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Like atmayan var.
Hissettim şu an. Yakalandın sen değil, sen öbürlerine söylüyorsun. Bak arkadaşım, niye like atmıyorsun? Neden abone olmuyorsun? Neden yorum atmıyorsun? İlk 3 dakika içinde kalp alacaksın. Hadi diyelim ki tamam bu videoya özel bütün herkese kalp atacağım. Bak buraya kadar anam az daha var ya tohum alıyordum. Buraya kadar izleyenlere bir ödül olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım, 2 tane kaldı. Neyse bahşiş vermiyorum. Hemen gidelim arkadaşlar. Bahşiş vermeyeceğiz bundan sonra. Dediğimiz gibi olabildiğince parayı saklamaya çalışıyoruz. Bir anda önümde durmuş var ya, dövecekti. Yakup abinin hemen tezgahına çıkmadan paralarımızı bir çevirelim. Bak bana dedi bunun fiyatı değişecek. Hala değişmedi arkadaşlar. Bir şey değil mi? Bak aldıktan sonra bir envanter dolusu alırım. Sonra fiyatı düşerse var çok moralim bozulur. O yüzden almayacağım arkadaşlar. Gerçekten 10 numara duruyor. Baksanıza ya. Süper süper. Gerçekten süper. Bu creeper paraları gerçekten 10 numara olmuş. Birkaç defa daha envanter satmamız lazım. Sanırsam arkadaşlar 1,5 envanter parasına ihtiyacımız var. Sonrasında istediğimiz ayakkabıyı alıyoruz ve creeper aramaya gideceğiz. Yıllar sonra, seneler sonra, bölümler sonra madende bakalım ne gibi canavarlar olacak. Karşımıza enteresan değişik canavarlar gelecek mi ve ben tezgahtayım değil mi? Allah seni kahretmesin. Tezgah çıktım diye öldürdü. Goleme bak, niye öldürdün lan? Arkadaşlar harbiden tezgah çıktım diye geldi arkadan bir tane vurdu ya. <laughs> Yemin ederim var ya. Tekrar döver mi? Bakayım. Tamam. Saygılar abi.
Gördün mü golemin gücünü? Bir burada havaya uçtun bayıldın. <laughs> Ne güzel oldu ya. İyi ki söylemişim. Oh be, bir daha çıksana hadi, bir daha çıksana.
Bak golem yemin ederim var ya çıkasım geldi de şimdi tekrardan öldürmesin arkadaşlar, zırhımız yok. Vallahi direkt golem kafamıza vurdu harbiden. Bir anda arkadan vurunca korktum bir de ya. Arkadan saldırılır mı ya? Ben bu golemleri keseyim, sonrasında gideyim Şaban abiye satayım bunların demirlerini. Bu arada Şaban abiyle hiç görüşmüyoruz ya. Ne güzel var ya, çok güzel eğleniyor videolarda arkadaşlar. Şaban abi zaten arkamızdan kuyu kazmaya devam ediyordur. Bu kadar sessiz olmasının arkadaşlar bir sebebi vardır. Haberiniz olsun. Kesin başımıza bir şeyler <laughs> örecek arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Yine bak eksik kaldı, yeter artık ha. Para çantam nerede benim? Para çantasında para da yokmuş ya. Neyse arkadaşlar bir envanterden sattığımızda bakalım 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 istediğimiz ayakkabıyı alabiliyor muyuz? Alabiliyormuşuz. Hemen gidelim. Yarım envanter alsam yeterli olur. Yarım envanterden birazcık fazla almış olabilirim arkadaşlar. Bakalım bu sefer alabilecek miyiz? Bir de düşünsenize bir tane eksik kalıyor. Sonrasında ben tekrardan ekin satmaya devam ederim. Gerçekten çok moralim bozulur. Ben bunu dedim diye şimdi zaten başıma geliyormuş. Gerçekten çok moralim bozuluyor. Gelmesin ne olur. Bir tane eksik kalınca çok sinir bozucu oluyor. Tamam hepsini sattık mı ama bahşiş de vermedim. Ne oldu?
Ulan var ya bu sefer kesin dayağı yedin ha. Bak bu sefer dayağı yedin. Haberin olsun. Golemi tekrar söyleyeceğim. Bana böyle haraç kesmeye geliyor diyeceğim. Bak seni bir güzel dövsün.
Yalana bak ya, ne alaka ya. Vallahi arkadaşlar bak bir şey diyeyim mi? Ben bir daha golemi falan ölürsem ben bütün golemleri keserim. Haberiniz olsun. Benimle uğraşıyorlar. 35, ha tamam şu an istediğimiz şeyi alabiliyoruz. Değil mi? Aa, fazla canı çıktı. Yine 56 tane kaldı, bir şey diyeyim mi? Bak bu paralarda birazcık sıkıntılar oluyor. Hemen gidelim arkadaşlar. İstediğimiz ayakkabıyı alıyoruz. Buradan kedi ayakkabısı alacaktık. Evet, kedi ayakkabımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben bu ayakkabıyı bir çıkartayım. Şimdi arkadaşlar Allah seni kahretmesin. <laughs> Golemler öldü. Şu an gerçekten golemler öldü. Golemleri ben bir temiz bir öldüreyim arkadaşlar. Öncelikle koşu ayakkabımızı çıkartalım. Kedi ayakkabısını giydiğimizde miyavladı.
Düşünsenize yürüdükçe miyav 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 diyor. <laughs> Gerçekten çok güzel olurdu ama sakin olun. Artistliğe gerek yok. Hepinizi keseceğim arkadaşlar. Bu arada sözümde duran birisiyim. Şimdi ben şu ayakkabıyı tekrardan giyeceğim. Creeper bulmamız lazım. Ama öncelikle dediğimiz gibi bir sözü tutmak gerekiyor. Güç iksiri alacağım. Benim para çantam nerede? Birazcık elmas harcayalım. Merhaba.
Neye baktın lan?
Şuna bak ya. Allah Allah, bir şeye bakmadım arkadaşlar. İksirci Faruk abiden hemen bir tane kuvvet potion'u, dur bir dakika. Bence 10 tane harcayalım. Tamam mı? 10 tane elmasım gitti ama ben bir dakika içinde hepsini bir pataklayayım, akıllansınlar. Hemen arkadaşlar şuradan bir gidiyoruz. Beni bu öldürmüştü değil mi? Gel bakalım buraya. Dur. Aa, az da öldürüyordu. Vallahi az da öldürüyordu. Yemin ederim var ya, bütün her şeyim boşa giderdi. 10 tane elmasım boşa giderdi. Şunları ben bir öldüreyim. Hop hadi bakalım, sen de öl. Şimdi arkadaşlar birkaç tane daha öldürelim. Neredesiniz? Gel gel gel. Birkaç tane daha öldürmem lazım. İksirin etkisi geçmeden. Aa tamam, öldürme. Tamam tamam, bunu da öldüreceğim, bunu da öldüreceğim. Şurada da var bir tane. Hayır hayır, tamam, az daha ölüyordum, az daha ölüyordum. Tamam, şunu öldürdüm mü akıllanır. Hadi gel bakalım buraya. Seni gebertirim, hayır sakın. Tamam, bunu da öldürdüm. Oh be. Vallahi var ya arkadaşlar, 19 tane demirimiz oldu. Şunları atalım. Tamam. Çoktan hak ettiler gerçekten. Yani inanılmaz şekilde benimle uğraştıkları için arkadaşlar bu köylüler her şeyi hak ediyorlar. Şimdi bizim bir madene girmemiz lazım. Madene girmeden arkadaşlar ben kendime güzel zırhlarımı alırsam çok sevinirim. Çünkü golemler gelip bize arada sırada böyle canları sıkılıyor. Gidiyorlar şikayet ediyorlar, sonra dövüyorlar beni. Ben anlamadım ya. Bak biri zaten burada Brains falan filan diyor. Zaten yok kimse de. Bu köyde Brains yok. Brains olmadığı için bunlar bu halde arkadaşlar. Gerçekten var ya, inanılmaz inanılmaz. İleri taraftan bir yerden direkt aşağıya doğru ineceğim arkadaşlar. Bakalım bir madende Creeper'a rastladığımızda bizi kovalayacak mı veyahut da kaçacak mı? Köyün yakınlarından girmiyorum, sonrasında laf ediyorlar arkadaşlar. Köyün altını köstebek gibi oydu işte, az kalsın düşüyordum. Öyle öyle beni kovdurmaya falan çalışıyorlar. Şimdi ben çantamdan bir tane kürekimi alam. Sonrasında buradan aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Bakalım ne gibi şeylere rastlayacağız. Yani direkt altımız vadi de olabilir. Direkt ölebiliriz de. Buradan sesler geldi. Hemen arkadaşlar ileri sağa sola bir kıralım. Burada hala sesler geliyor diyecektim ki evet arkadaşlar şu anda istediğimiz yere vardık. Ne oluyor? Bir şeylerin kilidini açtım ama neyin kilidini açtım bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ben ayakkabımı bir değiştireyim. Evet şu anda kedi ayakkabımızı aldık. Bakalım endermenler kaçıyor mu? <gasps> Enderman dur. Dur, endermeni öldürmem lazım. Tamam bunu öldürelim. Kedim mi öldü? Düştü aşağı. <laughs> Ne oldu? Gelsene gel gel. Ne oldu? Gelemiyor mu? Geliyormuş, tamam. Gel aşağı gel. Hua, hua, hua. Evet bundan göz çıkmadı arkadaşlar. Bize creeper lazım. İstemediğimiz zaman karşımıza çıkan bu canavar. Aradığımızda bakalım karşımıza çıkacak mı? Tabii ki arkadaşlar hiçbir şekilde yine karşımıza creeperlar çıkmıyor. Ben bir şeyleri aramayacağım. Dur öldürmeyin beni. Ah, bana vurunca kedi sesi geliyormuş. Şimdi fark ettim. Bu kedi ayakkabısı kırılıyor mu? Tamam kırılmıyormuş arkadaşlar. O yüzden çok fazla bir sıkıntımız yok. İstedikleri kadar bize vurabilirler. Ben şuradan taş alayım. Şurayı bir kapatayım. Allah yanıyorum. Yanıyorum. Pisi pisi. Dur şundan bir tane yesem. Tamam yanmam geçti. Şimdi bize creeper lazım. Creeper mini minnacık creeper. Creeper.
Bak yine biri Brains dedi. Bakalım burada neler var arkadaşlar. Brains diyen bir şeyler var. Ben buradan aşağıya doğru tekrardan inebilir miyim? Burada arkadaşlar creeper'ları vesaire rastlamadık. Bakalım buralarda bulabilecek miyiz? Bir de elmas buluyormuşum. Gerçekten çok enteresan olurdu. Evet, burada lavımız var. Ben bu lavdan yukarı doğru çıkarım. Geri bir yere çıkmış olurum. Merhabalar. Evet, deminden şimdi geldim. Ben zaten buraya gelmiştim arkadaşlar. Harbiden bir tane creeper yok mu? Gerçekten çalıştığını onaylamam lazım. Bu aşağıya doğru giden bir yer var. Buradan ileri doğru giden bir yer var. Bu nasıl bir manşet? Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Bir tane creeper yok. Gerçekten yok mu? Aha var. Tamam, burada var arkadaşlar. Bakayım. O creeper'a bakın. Kaçıyor kaçıyor. Patlasana hadi. Ne oldu? Hadi. Aa, buna bakın. Çok güzel değil mi? Creeper benden kaçıyor. <laughs> Creeper. Ne oldu? Hadi gel gel gel. Şimdi bakın nasıl oyun oynayacağım Creeper'la. Arkadaşlar Creeper'ın ayarlarıyla oynayacağız. Hemen izleyin. Bakın şu anda gidiyorum. Lay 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 lay. Allah patlıyor. Evet, harbiden oynadık. Şimdi ben direkt ayakkabıyı giyip kaçıracaktım da şişman olduğu zaman. Şimdi tekrardan Creeper aramam lazım. Aferin ters maske. Yani elindeki son Creeper'ı da patlattın. Şimdi bana bir Creeper lazım. Nasıl bulacağız bu Creeper'ı? Bakalım buralarda belki Creeper bulabiliriz. İskelet bulduk. İskelete gerek yok. İstediğin kadar vur, ben ölmem. Ama istediği kadar vurmaya da devam ediyor. Gördünüz mü? Kendiliğinden düştü. Vallahi var ya, bu oyunda bir şeyler oluyor. Acayip enteresan şeyler oluyor derken burada bir maden bulduk. Evet, burada hiçbir şey yok. Buradan aşağıya doğru gidip sonra yukarı doğru giden bir yer var ama. Aa, Creeper. Tamam tamam, bakın şimdi, bakın bakın bakın. Hop, ne oldu? Allah, patlıyormuş. Ama ayakkabıyı giydim. Niye olmadı bu? Tekrardan deneyeceğim. Dur. Dur bakalım. Hop. Ne oldu? Hadi gel buraya. Bunlar ne? Aa şey, yarasanın şeyleriymiş. Ben de arkadaşlar değişik bir yaratığın zannettim. Bak bak bak. Allah, dur dur, bunun oku var. Tamam, öldürdüm. Buna vursam mesela patlayacak mı? Aa, patlamıyor baksanıza. Peki ben buna çakmakla sağ tıklasam hemen arkadaşlar netherite çakmam var ya. Ne alaka bunun? Gel bakalım. Yok, bir şey olmuyor. Tamam o zaman bir dakika tekrardan. Ben buradan bir tane çakmak yapayım. Vurma artık be adam. Ya vurma lan. Dur. Bak seni yakarım diyecektim de. Evet arkadaşlar bakalım. Yaktığımda patlayacak mı? Evet. Evet, yaktığımda patlıyormuş arkadaşlar. Yani bunun yakılmaması lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen ben buradan tekrardan bir çıkayım. Gerçekten güzel ayakkabı. Tavşan ayakkabısında bir sonraki bölümde veyahut da hangi ayakkabı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Çok fazla ayakkabımız vesaire kalmamış. Ben buraya geldim mi? Vallahi galiba gelmiş olabilirim. Bu su ne kadar iğrenç olmuş böyle ya. Vallahi var ya. Çok enteresan. Hadi hadi patlasanıza. Ne oldu? Kaçıyorsunuz he? Var ya, aha geldi yine bir tane DJ kılıklı. Gel gel seni öldüreyim. Değişik enteresan yaratıklar. Bunun elinde de kılıç var arkadaşlar. Yani baksanıza değişik. Gerçekten çok enteresan. Zombilere veyahut da bütün mobların kaçtığı bir tane ayakkabı olsa daha da güzel olurdu. Burada elmas mı gördüm ben? Ben bu elması almadan nasıl geçmişim? Dur vurma vurma. Vallahi bu zırh kırılırsa var ya çok pahalı. Tamam neyse arkadaşlar. Dur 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 bekleyin. Bekleyin. Bekleyin, öldüreceğim. Öldür öldür öldür. Tamam bunlar öldü arkadaşlar. Harbiden ben bu elması nasıl kaçırmışım? Ben bir de buradan geçmişim. Bakalım şu elmasları. Sakın sakın düşme. Dur tamam bunu da aldık. Allah dur yanıyorum. Ya nasıl şey yapacağız? Tamam su içelim, şuradan içelim. Tamam. Dur tamam tekrardan şurayı kapatıyoruz. Kapatamıyoruz. O zaman şuradan ben şunu bir kapatayım. Tamam buradan tekrardan yukarı. Burayı kırıyoruz. Sonrasında burayı kırıyoruz. Aldım tamam. Bunun altı boş galiba ya. Bu nasıl bir maden arkadaşlar? Gerçekten var ya ölüm tehlikesi geçirdi ya. Ben çok Kolay kolay ölmem. Bunun altı boş mu? Değilmiş. Burayı tekrardan bir kıralım. Merhabalar, aldım. Kaç tane? 19 tane elmas mı? Ben bu elması nasıl kaçırdım bilmiyorum arkadaşlar. Ben madene girdim mi yarım saat maden videosu merhabalar diye ekrana çıkarmış gibi duruyor. Evet arkadaşlar, orada bir tane kasklı biri var. Bu ne? Burada kağıt var. Evet, normal kağıt. Biri kağıt atmış. Kağıtları geri dönüşüme koyun. Gel bakalım, seni öldüreceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunun ölmesi birazcık zor. Bunun zırhlarını alırız ya. Bak vurma artık. Tamam, öldürdüm. Zırhları çıktı mı? Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Maden videosu gelsin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Bayağı fazla şekilde maden yapabiliriz. Ya da bana challenge önerin. Abi 10.000 tane elmas topla deyin. 2 saniyem bile. Şaka şaka. <laughs> 2 saniye değil ya. Bayağı bir uzun sürer ama yaparım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve de bay bay.